Birinci sorumuz. Bu açıklamada varlık hakkında anlatılmak istenen temel düşünce hangisidir? Varlık hakkında anlatılmak istenen temel düşünce. Var olan denilince yalnızca beş duyu organımızla algıladıklarımız akla gelmemelidir. Atomdan galaksilere, ruhtan Kaf Dağı'na dek pek çok nesne gerçek dünyada yahut zihinde ayrı bir varlık alanına karşılık gelmektedir. Yani yalnızca maddi şeyler değil, e, düşünülebilen şeyler de, fikirsel varlıklar da varlıktır demek istiyor. Bu bizim için nedir? A. Olgusaldır. B. Fenomendir. Fenomen görünen demek. C. Maddedir. Bunların üçü de değil. D. Hem gerçek hem ideadır. Dolayısıyla hem gerçek hem ideadır şıkkı varlıkla alakalı anlatılmak istenen düşünceyi ifade eden şık. Dolayısıyla D şıkkı. Buna göre var olan hakkında aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılabilir? Var olan hakkında. Varlık felsefesinde var olan kavramıyla zamanda ve mekanda var olan nesnelerin yanında zihinde varlık bulan nesneler de kastedilmektedir. Yani zaman ve mekanda olan varlıkların yanı sıra zihindeki varlıklar. Buna göre hangi yargı sadece olgulardan ibarettir? E, hayır. Tüm var olan düşünen bir zihne bağlıdır. Hayır. Zihnin dışında algılanan her şeydir. Hayır. İnsan bilgisinin sınırlarını aşmaktadır. Hayır. Soyut ve somut olma özelliğine sahiptir. Evet. Soyutu ve somutu, somutu e, kastediyor. Burada E şıkkı doğru cevap. Üçüncü sorumuz, parçaya göre filozofun ontolojik parçaya göre filozofun ontolojik sorunlar karşısındaki ayırt edici tutumu aşağıdakilerden hangisinde doğru ifade edilmiş? Filozofun ontolojik sorunlar karşısındaki ayırt edici tutumu. Felsefe, evren nasıl var olduğu, her türlü değişime rağmen değişmeyen bir şeyler var mıdır? Evrendeki düzeni sağlayan nedir? Görünenlerin arkasında bir gerçek var mıdır şeklinde uzayıp giden pek çok soruya cevap aramaktadır. Sıradan insanlar da, filozof da aslında aynı soruları hayatı boyunca belki de defalarca kendisine sormuştur. Hiçbir insan olmamıştır ki bu konular üzerinde kafa yormasın. Ontoloji ile ilgilenen filozoflar bu sorulara mantıksal temellendirmelerle cevap vermeye çalışmışlardır.
Yani burada ontolojiyle ilgilenen filozofların diğerlerinden farklı tarafı neymiş? Mantıksal temellendirmelerle cevap vermeye çalışmışlar. Şıklarımıza bakalım. Filozof, bilimin somut verileri yerine soyut ve doğaüstü konuları ele almalıdır. Hiç alakası yok. Filozof açıklamalarında akılcı ve tutarlı olmaya çalışır. Akılcı ve tutarlı. Ee, evet, bu biraz ifade ediyor. Filozoflar varlığın ne olduğuna dair henüz kesin, bu da değil. Filozofların temel hedefi görünenden hareketle ideal, bu da değil. Sıradan insanlar filozoflardan farklı olarak bu tür sorulara cevap vermekten çekinir. Hayır. Temellendirme e, ve akıl kullanma olayı B şıkkında ifade edilmiş. Filozof açıklamalarında akılcı ve tutarlı olmaya çalışır. Dördüncü sorumuz. Aşağıdakilerden hangisi bilim ve felsefenin varlığı ele alış tarzını yansıtmamaktadır? Bilim ve felsefenin varlığı ele alış tarzını. Bilime göre varlık olgusaldır. Evet, doğru. Felsefe varlığı bir bütün olarak ele alır. Evet, öyledir. Felsefe sadece ideal varlığı inceler. Ee, hayır. Öyle yapmaz. Bilim varlığa determinist açıdan bakar. Evet. Bilimler yöntemlerine göre varlığı parçalara ayırır. Doğru. Demek ki bizim aradığımız ele alış tarzını yansıtmayan cevap C şıkkında gösterilmiş. Sadece ideal varlığı incelemez felsefe. Tüm varlık türlerini inceler. Beşinci sorumuz, verilen sorulardan hangileri diğerlerinden farklı bir felsefe disiplinine aittir? Bakalım neymiş? Birinci soru, evrenin ana maddesi nedir? Varlık felsefesiyle alakalı bir soru. İnsan eylemlerinde özgür müdür? E, bu ikisi birbiriyle farklı alanlar. Ahlak felsefesi bir ve iki birbiriyle farklı alan gösteriyor. Şimdi diğer şıklara bakalım. Yani doğru cevabımız ya bir ya iki olacak fakat bunu belirlemek için diğer şıkları bilmemiz lazım. Yalnızca maddesel varlıklar mı vardır diyerek varlıktan bahsediyor. Dolayısıyla diğer şıklara bakmadan diğer şıklar da varlıkla alakalı olmalı demek ki. O halde bize varlık felsefesinin dışında olan alanı gösteren şık, ikinci şık, İnsan eylemlerinde özgür müdür sorusu ahlak felsefesinin sorusu. Bu şık da B şıkkında gösterilmiş. Doğru cevap B. Altıncı sorumuz, parçada anlatılan temel düşünce hangisidir? Parçaya bakalım. Felsefe şeyleri bize göründükleri halleriyle incelediği kadar bunların arka planında neler olabileceğine dair genel açıklamalarla da ilgilenir. Görünenlerin arkasıyla da ilgilenir diyor. Bu anlamda felsefe Sümerlilerden bu yana algıların tanzim edilerek transandantal bir bütünlüğe ulaşması sürecidir. Bilim ise gün geçtikçe uzmanlaşmakta, ayrıntılarda boğulmaya devam etmektedir. Evet.
Bilim ise gün geçtikçe uzmanlaşmakta, ayrıntılarda boğulmaya devam etmektedir. Yani felsefe olayın genelini ifade ederek tanzimler ve düzenler ve e, aşkın bir bütünlüğe ulaşma süreciyken böyle detaylardan ziyade bütünsel yaklaşır. Bakalım bu anlamı verecek şık hangisinde var? Evet, A şıkkı bilim varlığa eleştirel yaklaşırken felsefe kesin kabuller içermektedir. Hayır. Bilim deney ve gözleme, felsefe akıl yürütmeye dayanmaktadır. Evet. Fakat bu değil aradığımız şık. Felsefe pratik kaygılar için, bilim teorik amaçla yapılmaktadır. Ee, bu da değil. Filozoflar elde ettiği sonuçları bilim adamlarının hizmetine sunmaktadır. Bu da değil. Felsefe varlığı bütüncül olarak incelerken bilim parçalayarak ele almaktadır. Evet, aradığımız şık E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi verilen sorulara bir cevap olamaz? Verilen sorulara bir cevap olamaz. Şimdi verilen sorular neler? Evren akıllı bir düzen içinde mi çalışmaktadır? Evren ve insan ilişkisinde zaman kavramının yeri nedir? Evrenin tözü nedir? Var olmanın koşulu nedir? Bakalım. Bir ırmakta iki kez yıkanılmaz, her şey değişir. Yukarıdaki herhangi bir soruya bir cevap olabilir mi bu şık? Görünmüyor pek. Yani bu bir cevap olmaz. Ee, evrende rastlantıya yer yoktur. Evren akıllı bir düzen içinde mi çalışmaktadır? E, yani evet, e, evren akıllı bir düzen içinde çalışmaktadır. Rastlantıya yer yoktur diye cevap olabilir bu. Var olan her şeyin temeli maddedir. Evrenin tözü nedir sorusuna verilebilir böyle bir cevap. E, varlık onu algılayan özneye bağlıdır. Hmm, var olmanın koşulu nedir sorusuna bir cevap olabilir bu. E, bilginin kaynağı duyumdur. E, evren ve insan ilişkisinde zaman kavramının yeri nedir? Bilginin kaynağı duyumdur. Şimdi evren akıllı bir düzen içinde mi çalışmaktadır? Evet, B şıkkı buna cevap. Evren ve insan ilişkisinde zaman kavramının yeri nedir? Zaman kavramı. Var olan her şeyin temeli maddedir. E, varlık onu algılayan özneye bağlıdır. Hayır. Evrende rastlantıya yer yoktur. Şimdi bu soruda ben bir hata görüyorum. Çünkü A şıkkında ifade edilen cümle yukarıdaki hiçbir sorunun cevabı değildir. Yani bir ırmakta iki kez yıkanılamaz, her şey sürekli değişir diyor burada. Şimdi her şey sürekli değişirse evren ve insan ilişkisinde zaman kavramının yeri nedir diyor. Yani zaman kavramının yeri nedir? Zamanın Anlamı nedir? Yeri nedir? E, zaman geçer, akar, değişir filan, burada bununla ilişki kurmamız istenmiş. Fakat çok e, iyi düşünülmüş bir soru değil bu. Mesela bilginin kaynağı duyumdur e, şeklindeki açıklama herhangi bir sorunun cevabı değil. Dolayısıyla istenen şık E şıkkı. Fakat A şıkkında da gösterilen cümle herhangi bir soruya cevap değil aslında. Yani evren ve insan ilişkisinde zaman kavramının yeri nedir sorusu bir ırmakta iki kez yıkanılmaz, her şey değişir cümlesiyle cevaplanamaz. Bu bir cevap olamaz. Ama e, soruyu soran bunu cevap olarak düşünmemizi istemiş anlaşılan. Fakat bana kalırsa bu e, hatalı bir soru. Ama cevabımız E yani. Buna göre aşağıdakilerin hangisinde felsefenin varlığı kendisine konu edinen disiplini, felsefenin varlığı kendisine konu edinen disiplini ve bu disiplinin temel sorusu doğru olarak verilmiştir? Varlığı e, konu edinen disiplin varlık felsefesidir. Dolayısıyla e, ontoloji A ve E şıkkında var. Diğer şıklar elendi burada hemen. Şimdi bakalım soru ne? Varlık nedir mi? Güzel nedir mi? Bir defa ontolojinin güzel nedir diye bir sorusu olmaz. Dolayısıyla da cevabımız zaten A şeklinde görünüyor. Yukarıdaki açıklamayı okumaya bile gerek yok. Diyen bir filozofun görüşü. Ne diyen bakalım. Dokuzuncu soru. İnsanoğlu evrende olan biteni anlamak için felsefe öncesi dönemde mitolojileri, ilk çağda doğa olayları üzerinden bir öz bulma çabasını, Orta Çağ boyunca ise yüce bir gücün kudretini gerekçe göstererek açıklamaya çalışmıştır. Rönesans sonrası ise aklı temel alan açıklamalara yönelim göstermiştir. Artık gerek teolojik gerekse metafizik dönemler bitmiş, bilimin aydınlığında pozitif bir döneme geçilmiştir. Bu nedenle felsefede metafizik unsurlar artık önemini yitirmiştir diyen bir filozofun görüşü e, materyalist bir yaklaşım bu. Maddeci, pozitivist, olgucu bir bakış şekli bu. Dolayısıyla bakalım ne diyormuş. Varlığa ilişkin bilgi akılla elde edilir diyen rasyonalizm, hayır. Varlık hem ruh hem maddedir diyen dualizm, hmm, hayır, bu da değil. Varlık fenomendir diyen fenomenoloji değil. Var olan her şeyin temeli maddeseldir diyen materyalizm. Evet. Varlığa ilişkin gözlemlenebilir olgu ve olaylar bilinebilir. Varlığa ilişkin gözlemlenebilir olgu ve olaylar bilinebilir diyen pozitivizm. Ee, şimdi Pozitivizm de olabilir, materyalizm de olabilir. Sonuçta materyalizm de bir e, pozitivist bakış açısıdır. Fakat bu şık çok iyi tasarlanmış bir şık değil. Yani bu soru gene iki şıkkı da birlikte kullanmaması gerekirdi. Bizim burada e, bulmamız istenen şık, yani materyalizm de olabilir. Var olan her şeyin temeli maddeseldir diyen materyalizm. Normalde bu görüş öyle. Fakat buradaki açıklamalara baktığımızda e, pozitivizmi istediğini görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı. Ancak burada en azından D şıkkında bulunan şık ifade edilmemesi gerekirdi soru tekniği açısından. onuncu sorumuz, verilen sorulara aşağıdakilerden hangisi cevap niteliğinde değildir? Değildir diyor. Ee, bakalım. Varlığın niceliği nedir? Varlığın niteliği nedir? Varlık var mıdır? Gördüklerimiz gerçek midir? Şimdi varlık birbirine indirgenemez iki tözden oluşur. Mesela burada biz varlığın niteliği nedir şeklindeki bir soruya böyle bir cevap verebiliriz. Dolayısıyla bu bir cevaptır. Varlık ilk kez Aristoteles tarafından tanımlanmıştır. Ee, varlığın niceliği, niteliği nedir sorusu da bu soruyla ifade edilebilir. Varlık ilk kez Aristoteles tarafından tanımlanmıştır. Yani kim tarafından tanımlanmıştır ya da varlık nedir denmiyor. Ee, bu yüzden bu dursun. Bu şık biraz dursun. Ee, biraz yorumla biz bu şıkkı cevap olarak sayabiliriz. Mesela varlık var mıdır? Varlık e, var veya yok demeden önce onu tanımlamak gerekir. Bunu da ilk kez Aristoteles yapmıştır şeklinde düşünülerek cevap verilebilir bu soruya. Ama gene de duralım. Gördüklerimiz gerçek midir? Varlık dış dünyada gördüklerimizden ibarettir. Ee, veya var mıdır? Evet, bu da e, cevap niteliği taşır. Var olan her şeyin özü maddedir. Varlığın niteliği, niceliği nedir sorusuna var, var olan her şeyin özü maddedir diye cevap verilebilir. Varlık var mıdır? Varlık esasen yoktur denilebilir. Varlık ilk kez Aristoteles tarafından tanımlanmıştır ifadesiyle doğrudan ilişkili bir soru yok. Cevap niteliğinde değildir bu şık, yani bu ifade hiçbir soruya cevap değil. Buna göre on birinci soru, buna göre aşağıdaki ifadelerden hangisi Hobbes'un varlık görüşüyle bağdaşmaz, bağdaşmaz diyor. Hobbes'un varlık görüşü neymiş? Hobbes'a göre her varlık cisimdir ve cisimdeki her olay harekettir. Bir tür harekettir. Ruh da bir cisim olduğuna göre algılarımızın, duygularımızın ve düşüncelerimizin temelinde hareketler vardır. Maddi hareketler.
Şimdi bu görüşe aykırı bir ifade bulacağız. Ruhsal ve cisimsel varlıklar mekanik hareket kanunlarına bağlıdır. Evet. Var olan duyusal yoldan algılanabilendir. Duyusal yoldan. Burada duralım. Cisimler var olanların temelini oluşturur. Ruhsal olayların temelinde madde bulunur. Evet. Var olan her şeyin özü ruhtur. Cevabımız bu şık. Çünkü çelişen, bağdaşmayan şık bu. Parçadan yola çıkarak hangisine ulaşılamaz diyor. Parçadan yola çıkarsak bakalım. Aydınlanma insanın kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. Kendi suçu ile düşmüş olduğu bir ergin olmama durumundan kurtulmasıdır. İnsanoğlu Orta Çağ boyunca akıl anahtarlarının tek sahibi konumundaki kilisenin varlık anlayışını sorgulamaksızın kabul etmek yerine artık aklının anahtarını eline alarak kullanma cesaretini göstermiştir. Fakat aşırı mekanik ve aklı kutsayan yeni yaklaşımlar nedeniyle bu kez de insanın duygu varlığı olduğu gerçeği yadsınmaya, inkar edilmeye başlamıştır. Romantizm bu nedenle on sekizinci yüzyılda bilim ve aklın karşısına duygu ve sanatı koyarak yaratıcılıkta özgürlük ve coşkunluğu öne çıkarmıştır. Şimdi buradan hareketle neye ulaşamayız? Aydınlanma öncesi dönemde dini ve geleneksel düşünceler ağır basmaktadır. Yani buna ulaşılabilir mi? Evet. Romantizm aklı kutsayan düşünceler yerine insani duyguları öne çıkarmıştır. Evet. Varlığa dair düşünceleri belirleyen kriterler zaman içinde değişim göstermiştir. Hmm, burada durmak lazım. Varlığa bakış ölçütleri zamanla değişse de dini ve geleneksel düşünce her zaman hakim olmuştur. Bir defa bu, bu ulaşabileceğimiz bir görüş değil. Aydınlanma dogmatik düşünceler yerine otorite olarak akıl ve bilimi seçmiştir. Yani böyle söyleniyor fakat tartışılır tabii bu ifadeler. Ancak e, bize öğretilen bilgiler böyle söylüyor. Bu, bu şık da parçadan hareketle ulaşabileceğimiz bir şık. Ancak varlığa bakış ölçütleri zamanla değişse de dini ve geleneksel düşünce her zaman hakim olmuştur fikri parçadan yola çıkarak ulaşabileceğimiz bir fikir değildir. D şıkkı.